Tamam, aha. Aha. Şey yapalım.
Mete Meslek Okulları grubuna geldi bugün arkadaşlar. Bir sürü mesleği deneyecek. Şu an e, arkeolog bölümündeyiz. Arkeolog olacak kendisi.
Gel giyin bakalım yeleğini.
Şimdi kıyafetini giyiyor.
Tanışalım mı bu arada? Neydi ismi? Mete.
Sesli söyler misin? Duymuyor ablam.
Ne?
Heh.
Memnun oldum. Benim ismim de Selime, tamam mı? Şimdi atölyelerde birlikte oynayacağız. İlk atölyemiz arkeoloji. Gel bakalım böyle. Burada ne yapıyoruz biliyor musun arkadaşlarla?
Sağ olun.
Tamam, bitti.
Hayır.
Bitti mi?
Bitmedi, bitmedi.
Tamam.
Mete, uzaya mı çıktın anneciğim sen? Uzayda mısın? Astronotumuz konuşamıyor.
Evet.
Galaktik sistemi gördüğünüz gibi.
Çocuklar, iyi günler misiniz? Şimdi uzay atölyesine geldik. Ee, burada gezegenlerimizin isimlerini öğreneceğiz, tamam mı?
Ben biliyorum zaten.
Tamam, sayalım mı o zaman?
Güneş.
Evet.
Güneş. Neptün. Neptün, Satürn. Ay, Dünya.
Ay dünyamızın uydusu oluyor.
Dünya.
Evet. Şöyle sayalım mı?
Neptün, Satürn.
Güneş, Merkür, Venüs, Mars, Dünya, Satürn, e, Uranüs, e, ne var başka?
Mars. Dünya. Uranüs. Neptün.
Neptün, Plüton.
Mete Usta ne yapıyorsun?
Bir tane teklilerden verin bakalım. İki tane tekli.
Ağır olduğunda da böyle oluyor. Buradan çıkarıyorsunuz. Ee, çok oluyor burada, biliyor musunuz? Evet. Taşları, tuğlaları un haline dönüştürüyor, inceltiyor makine.
Ne yapıyorsun oğlum sen bebeğe? Hasta mı olmuş? Anlatır mısın ne yaptığını? Mete? Gözüne mi vuruyorsun iğneyi? Heh, elinden de yapabilirsin. Doktor bey. Ya, ağlıyor bebek. Ağlama desene Mete. Mete. Ne yaptın bebeğe? Ne oldu bebeğe? Tutayım tamam.
Ben de.
Mete benim koluma da iğne yapıyor. Aman tanrım. Bu kocaman iğneyle canım yanacak doktor bey. Aa, İmdat. Doktor bey. Doktor Mete Özgür Albayrak. Canım yanacak mı?
Hayır.
E sizin gücünüz yetmiyor buna. Benim haydi haydi canım yanar ya. Aa,
Çocuklar işlemişler. Bunları yakalayacağız ve tamam mı? Toplarla vuracağız. Anlaştık mı?
Arkadaşlar, şimdi orada kumar oynadık.
Evet.
Parça bulmaya çalıştık. Şimdi aşçı olmaya gidiyoruz.
Ne yapacaksın sen bugün aşçı olup?
Pizza.
Pizza yapacaksın. Hadi bakalım. Oley.
Birazcık daha alabilirsin. Şöyle dağıtalım biraz. Meteciğim birazcık daha alabilir misin? Şöyle minik alalım mı? O kadar değil, böyle daha minik. Tamam. Al bakalım kızım. Şöyle dağıtarak önümüze. Sağ olun. Gel bakalım prenses. Hoş geldin.
Arkadaşlar, ben bir sürü mesleği denedik.
Denedin.
Sonra dayı
En çok hangi mesleği sevdin annem?
en sevdiğim polisti.
Polislik mi oldu? Arkadaşlarına artık videonun bittiğini söyler misin?
Şimdi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her yer bizi izleyin.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.